Gülçin Hanım bana demiş ki ev hanımı evde boş oturan değildir. Candaş Bey, ev hanımı tanımınız ülkenin kadınına bakış açısıyla aynı. Siz hiç anlamamışsınız benim sorduğum soruyu. Ben hoca evde ev genci deyince dedim ki ev hanımı gibi bir şey mi?
Tarif olarak son.
Hoca da dedi ki hayır, bayağı çalışmayan, hiçbir şey yapmayan, üretmeyen. Ben de o zaman dedim ki ev hanımıyla da alakası yok o zaman dedim. Evet. Gülçin Hanım, sizin de dinleme biçiminiz ülkedeki dinleme biçimiyle aynı, aklınızda olsun. Türkiye'de bugün doğan bir çocuk eğer şimdi bir müdahale olmazsa kendisi şu anki yöneticilerin yaşına geldiğinde denizleri 1 metre yükselmiş, dereleri kurumuş, Konya'dan Urfa'ya uzanan geniş bir alanı çöle dönmüş bir ülkede yaşayacak. Şu kitabın en böyle canımı sıkan cümlelerinden bir tanesi bu benim.
Ya çevreyi anlatmaya çalıştım. Çevreyi Türkiye'de dert olarak anlatamıyorsunuz.
Evet.
Yani neden anlatamıyorsunuz? Çünkü benim kuşağıma anlatamıyorsunuz. Adam diyor ki ben zaten ölüp gideceğim. Benim temel derdim var, ekmeğim yok. Sofrada o gündelik derdi var. Anlıyorum. Gençler biraz dert ediyor ama dünyadaki kadar dert etmiyorlar. Onların da çünkü istihdam şu bu sorunu var. Ama Türkiye'nin hem kurtuluşu çevrede, çünkü o bölümün devamında kurtuluş reçetesi hakikaten çok ilginç yani. Bana en çok umut veren bölüm orası. Ama bizim bu global ısınmaymış, işte orada oluyor, bizi ilgilendirmiyor falan. Yazın ormanlar yanıyor, halen daha diyoruz ki kim kibriti çaktı? Ya bütün dünya yanıyor. Bütün Avustralya kıtası 6 ay yandı. Her taraf yanıyor. Tamam, bizde kibriti çakan vardır, onu yakalayın bulun da bunun ötesinde başka bir sorun var kardeşim.
O başka bir şey.
Aynı şekilde çevreyle ilgili biraz önce sağlıkla ilgili dedim ya, iki tane alan var. Bir tanesi obezite, öbürü hava kirliliği. Türkiye'de lignit üretiminden kömür kullanıldığı için hava kirliliği bakımından OECD'de en kötü noktadayız. Ve bunun
Feci bir veriyor.
sonucu olarak da bronşit ve benzeri hastalıklarda.
Okuyayım mı hocam kitaptan? Özellikle kent merkezlerinde ulaşım ve kömüre dayalı ısınma nedeniyle artan hava kirliliği solunum yolu hastalıklarından astım ve akciğer kanserine kadar yol açabiliyor. 2050'de erken ölümlerin birinci sebebi havadaki bu zehirler olacak. Dünya Sağlık Örgütü yıllık 10 mikrogramın üstü sağlığa zararlı alan sayıyor. Türkiye'de PM2,5 seviyesi 27,1 mikrogram.
Evet.
Yani iki katından daha 3 katına yakın.
İki katı. Aynen.
Bu oran OECD ülkeleri ortalamasının 2 katı.
Aynen. Aynen ve hiç tartışmıyoruz bunu. Ve şu an en son bu kitabı yazarken gittim bakanlığın verilerine baktım. Bu arada bütün veriler bakanlıklardan aldım. En sonuna da referans koydum çünkü Türkiye'de veriyi nereden aldığın şey var. Hepsi resmi veri. 17 tane yanılmıyorsam 20'ye yakın lignit planı var. Lignit ne diyoruz ona? Santral yapım planı var. Yani bu manzaraya rağmen. Fakat niye umut veriyor biliyor musun bana? Hani ilk baştaki ilk sorun çözüm nedir, reform nedir dedin ya.
Yeşil dönüşüm reform. Türkiye'nin hani coğrafya kaderdir diyoruz ya, kader midir değil midir o tartışma var ya. Şimdi eğer coğrafya kaderse <laughs> coğrafyanın coğrafya olarak yani sabit hani enlem boylam olarak düşündüğün zaman bizi bağladığı bir nokta var çevre konusunda. Güneş ve rüzgar. Tamam mı? Coğrafyadan geliyor. Bakanlığın verilerine gittim ve koymuşlar oraya. Çok kapsamlı, yıllarca süren bir harita çıkartmış bakanlık, tamam mı? Çevre Bakanlığı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nda da var, Çevre Bakanlığı'nda da. Bir güneş haritası var. Herkes gidip baksın, bizi izleyenler. Bir de rüzgar haritası var. Güneş haritasındaki güneş potansiyelini kullanarak bütün enerjimizi karşılayabiliyoruz. Almanya bizden bilmem kaç kat fazla üretiyor. Almanya'nın güneş alım oranına baktım. Türkiye'deki o haritadaki en düşük yer Karadeniz. Doğu Karadeniz. Almanya'nın ortalaması Doğu Karadeniz. Yani Almanya Doğu Karadeniz kadar güneş aldığı halde bizden daha çok güneş enerjisi üretiyor. Bu enerji boyutu. Fakat yeşil dönüşümün asıl diğer tarafı daha ilginç. Her alanda ürettiğimiz, yani şu stüdyodaki ışıklardan çık, işte şunların üretimine kadar her alanda Avrupa Birliği biliyorsun geçen sene yeşil dönüşümle ilgili bir kararname çıkarttı.
Evet.
Diyor ki bana ihraç edeceksen elmayı ihraç edeceksin ya, o elmanın geldiği kamyonun kilometre başına harcadığı işte gaz çıkışını göster diyor. İşte kitabı üretiyorsun ya, bu matbaanın çıktısını, fabrikasını, şuyunu bunu göster. Bütün bunları dökümünü yapan bir analiz yapılıyor. Güven Sak Hoca, Profesör Güven Sak Hoca'dan aldım bu veriyi. Uluslararası bir analiz yapılıyor ve bütün dünyadaki ülkeler potansiyeliyle, yani bu yeşil dönüşümde hangi ülke başarılı olabilir? Bu kitapta incelediğim 180 ülke, 7 değişik başlık altında sadece bir alanda biz ilk 5'te varız potansiyel olarak. Yeşil dönüşümde Türkiye 5. sırada, biliyor musun? Potansiyel olarak. Yani şu demek bu. Türkiye bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan başlayarak bütün Türkiye bir seferberlik başlasa, dese ki ya bu yeşil dönüşüm diye bir şey var ve biz burada dünya lideri olacağız. Biz o yarışta potansiyel olarak 5. sıradayız. Dünyada en başarılı olacak ülkelerden biriyiz. Niye? Genç nüfusumuz var. Güneşi alıyoruz, rüzgarı alıyoruz. Üniversitelerimiz olduğu için bizim gibi genç olanlardan daha hızlı bir şekilde yeni beceri kazandırabiliyoruz. Ve tedarik zinciri küçük fabrikalara dağılmış durumda. İşte Güven Hoca'nın incelemesine göre Konya'dan tut Kayseri'ye kadar büyük fabrikalar çünkü yeşil dönüşüme giremiyor. Neyse, bütün bunların sonucunda Türkiye bu hem çevre felaketinden kurtulması için hem de istihdamı bütün Türkiye'ye yayması için yeşil dönüşümü artık tartışması lazım.
Hocam ama burada da biraz önce söylediğiniz gibi Kamuoyu hiç umurunda değil çevre meselesi. Ya geçen bir veri yayınlandı. Son 50 yılın en kurak Aralık ayını geçirmişiz. Bir tane haber okuyamadım ben bununla ilgili. Yani haberi de koysanız kimseye okutamazsınız zaten. Siz biliyorsunuz ben şimdi burada kitapta da var bu veri. Biz Avrupa'nın plastik çöplüğü olduk.
Ben onu zaten senden aldım senin.
Ha, çok iyi yaptınız.
<laughs>
<laughs> Avrupa'nın plastik çöplüğü oldu Türkiye. Ben bir belgesel yaptım Greenpeace'le beraber, plastik kıyamet diye. 7 dile falan çevirmek istiyorlar şimdi Greenpeace'çiler. En umurunda olmayan ülke benim ülkem. Plastik kıyamete. Gençler beni görünce şey diyorlar. Ha bu Tarkan'ın paylaştığı belgesel değil mi diyorum. Seyrettiniz mi?
Evet. Ya orada şöyle bir şey var. Yani kitabın ilk bölümünde anlattım onu. Çünkü bu yani ben köylü çocuğum. Şimdi bizim köye gitsem çevre felaketi desem herkes güler yani. Tabii. Bu nedir yani? Bir de <coughs> kuşaklarla da ilgili bir sıkıntı var. Dolayısıyla Maslow'un o temel şeyleri var ya, yani aç olan insana çevreyi anlatamazsın. Bir de tabii şöyle de bir şey var, yani onu da belki burada birlikte giderebiliriz. Yani deniyor ki işte ya Amerika çevreyi mahvederek gelişti, bırak biz de çevreyi mahvederek gelişelim. Ya bu mantıkla gidersen o zaman 200 yıl sonra da biz evet şimendiferi <laughs> icat ederiz.
Tabii.
Yani bizim Amerika'yı, Batı'yı, gelişmiş ülkeleri yakalayabilmemiz için level atlamamız lazım. Bilgisayar oyunu mantığıyla söyleyeyim. Level atlamamız lazım. Yani bizim <coughs> yeşil dönüşümde, çünkü onlar geride şu anda. Amerika da geride. Bizim level atlamamız lazım. Yani sanayi 3, 1, 2, 3'ü atlayıp direkt 4'ten dalmamız lazım.
Ama potansiyel olarak diyorsunuz ki bu dönüşümü Türkiye kararını verirse ilk 5'te.
Aynen. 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 Hatta sıralaması var da şimdi bulamayabilirim. Aynen. Çin, Almanya ve Türkiye. Yani sıralama bu.
Müthiş bu.
Tabii.
Yani umut verici bu en azından.
Tabii.
Buradaki kitaptaki veriden de okuyayım. Avrupa'nın plastik çöpünü en çok ithal eden ülke biziz. 2004'ten bu yana Avrupa'dan ithal ettiğimiz çöp miktarı 196 kat artmış.
Evet. Bu da ölçülen bu arada. Bunun pek çoğu da ölçülemiyor.
Tabii burada da bir başka şeyler de var. Kaçaklar, göçekler de var yani.
Aynen.
Gelenler, gidenler falan filan. Bu çok tabii can sıkıcı bir veri.